Arkadaşlar şimdi sizlerle pijamaskeliler oyunu oynayacağız.
Evet, pijamaskeliler oyunu İso'nun çok sevdiği bir oyun.
Arkadaşlar oyun oynayalım mı? Oynayalım. Ne oynayalım? Bilmem. Yarış yapsak olur. Oy.
Aa, çok güzel oyun oynuyor pijamaskeliler. Aa, pijamaskelilere ne oluyor? Baykuş kıza ne oldu?
Yapışkan azıcık oldu.
Baykuş kıza bir şey oldu. Onu kurtarmalıyız. Kedi çocuk, bence baykuş kızı kurtaralım. Arkadaşlar bana yardım edin.
Süper kedi hızı.
Kurtulamıyorum buradan.
Süper kedi hızı.
Aa, kedi çocuk. Kedi çocuk da yakalandı. Ne yapacağız şimdi kedi çocuk?
Süper kahve kertenkele.
Kertenkele bize yardım et. Aa, kertenkele beni kurtardı. Evet kedi çocuk, şimdi seni kurtaracağız.
Onu hiç kurtaramazsın. <laughs>
Bence kurtarırız biz. Arkadaşımızı kurtaracağız şimdi.
Ay kızı yakala onları. Buza dönüştü bu.
Aa, bana ne yapıyorsun ay kızı? Ben kıpırdayamıyorum. Kertenkele kıpırdayamıyorum. Bana yardım eder misin?
Süper güçlü kertenkele.
Kertenkele bana yardım et.
Buzu kırdı ya.
Ah, kurtuldum. Teşekkür ediyorum arkadaşım. Şimdi kedi çocuğu kurtarmalıyız. Kedi çocuğu nasıl kurtaracağız? Aa, kedi çocuğu çok kolaylıkla kurtarabildik. Yaşasın. Şimdi onları hapsetmenin zamanı geldi bence. Onlara gününü göstermenin zamanı geldi değil mi? Arkadaşlar.
Evet.
Onlara gününü gösterelim. Nasıl oluyormuş görelim. Bizi nasıl bu dünyayı böyle ele geçireceklermiş. Ha ha ha. Hepinizi yakaladık işte.
Arkadaşlar şimdi evimize dönüyoruz.
Evet. Kertenkele arabasına binip buradan hemen uzaklaşmalıyız. Onları da kötülük yapmaktan engelledik. Ha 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 ha. Onlar bizi engellediklerini sanıyorlar. Ama biz daha iyi planlarla geri geleceğiz. Onlara gününü göstereceğiz. Dünyayı ele geçireceğiz.
Arkadaşlar eve gidelim.
Evet, bu pija zavallılar bizi kafese koyduklarını sanıyorlar. Ama biz buradan kurtarıp onlara gününü göstereceğiz. Onlar eve gitsinler bakalım. Biz de buradan çıkıp daha yeni planlarla geleceğiz. Ve çıktık. İşte onlara daha farklı şeyler yapacağız. Ve dünyayı ele geçireceğiz. Onlar bizi kafese koyduklarını sansınlar.
Şimdi onlara nasıl bir plan yapalım? Evet arkadaşlar, benim çok güzel bir fikrim var. Onların üstüne ateş topu atıp onları yok edebiliriz. Var mısınız? Aa, çok güzel. Evet, buna varım. Ben de varım. Müthiş bir fikir.
Arkadaşlar saklambaç oynayalım mı? Olur. Ben ebe olayım.
Evet.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmayan ebe.
Şimdi ateş topuyla onları yok edelim. Ateş topunu onlara fırlatacağım. Şimdi onları yok edeceğim. Ateş topu attım üzerlerine ve hepsi yok oldu. Kertenkeleyle baykuş kızı yaraladım. Evet, şimdi geldik kedi çocuğa.
Hadi buraya aşkına. Arkadaşlarımı kurtarmalıyım. Fark ediyorum.
Yardım et kedi çocuk, bize yardım et. Ben yaralandım. Kanatlarımı açıp uçamıyorum.
Hı?
Kertenkeleye de bir şey oldu galiba. Kertenkele hiç ses çıkarmıyor. Yardım eder misin bize kedi çocuk?
Nasıl yapacak?
Hemen onları bir yere götürmelisin. Burada bir ateş topu geldi. Burası yanıyor. Bizi çabuk buradan uzaklaştırmalısın. Kedi çocuk, bizi uzaklaştır buradan. Hızlı bir şekilde uzaklaştır.
Ve mutlu şekilde bitirdiler.
Romeo, Ay Kızı ve Gece Ninjası bugünü üzgün bir şekilde bitirdiler ve evlerine üzgün üzgün geri dönüyorlar.
Belki pijamaskeliler bölümünde görüşürüz.
Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.